Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Yani şuralarda aslında şunu demek istiyoruz arkadaşlar. Demek istediğimiz şu. Mesela küp kök 5'in karesi. Diyelim biz bunu 6. dereceye genişletmek istiyoruz. 6. dereceye genişletmem için kök derecesini 2 ile çarpmam gerekiyor. 2 çarpı 3. Tabii kök derecesini 2 ile çarparken sayının kuvvetini de 2 ile çarpmam gerekir. Yani ne olur? 6. dereceden 5 üzeri 4. Aynı işlemi bölme içinde. Yani genişletme işlemini yaparken çarpma ve bölmede derecelerin eşit olması gerekiyor. Derecelerini eşitlemek için sayının kuvvetini hangi sayıyla çarpıyorsam kök derecesini de aynı sayıyla çarpmam gerekir. Mesela 5. dereceden 2 üzeri 3 olsun. Biz bunu diyelim 4 ile çarpalım. 20. derece yapalım. 4 çarpı 5, 2 çarpı 3 çarpı 4. Yani 20. dereceden karekök 2 üzeri 12 diye yazabiliriz. Aynı şekilde tersten de işlem yapabiliriz. Sadeleştirme de yapabiliriz. Mesela 15. dereceden 7 üzeri 5. Biz her ikisini de bu defa 5'e bölerek tersten sadeleştirme de yapabiliriz. 5'e bölersek küp kök 7 olur. Evet. O zaman kök dereceleri eşit olmayan köklü sayılarda işlem yaparken, çarpma ve bölme yaparken önce derecelerini buradaki gibi eşitleriz. Derecelerini eşitledikten sonra ancak çarpma bölme yapabiliriz. Yani bir karekökle küp kökü çarpamayız. Ama ikisini 6. dereceye dönüştürüp oradan çarpma yapabiliriz. Şu örnekleri inceleyelim arkadaşlar. Karekök 12, karekök 4 çarpı 3. O da karekök 4, karekök 3 ayrı ayrı yazabiliriz. Karekök 4 de 2'dir. 2 karekök 3. Ya da karekök 50 demek karekök 25 çarpı 2. Ayrı ayrı kök 25 çarpı kök 2 yazabiliriz. Onu da 5 kök 2 diye yazabiliriz. Küp kök 3 ile küp kök 9'u Çarpalım. Kök dereceleri aynı. O zaman aynı kök içinde çarpma yapabiliriz. Tabi 3 ile 9'u çarparsak 27. Yani 3 üzeri 3 oldu. Cevabımız 3 olarak bulunur. Karekök 16 bölü 25. Ayrı ayrı karekök 16 bölü karekök 25 diye yazarsak bu da 4 bölü 5'e eşit olur arkadaşlar. Evet. Şimdi karekök 108 artı karekök 75 ve karekök 48 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi bunun için karekök 108'i asal çarpanlarına ayırırsak 2'ye böldük 54, 2'ye böldük 27, 3'e böldük 9, 3'e böldük 3, 3'e böldük 1. Yani <coughs> karekök 108 yerine ne yazabiliriz arkadaşlar? 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 3. Kare olanları ayrı ayrı yazıp düzenlersek bu da 2 çarpı 3 çarpı kök 3. Yani 6 kök 3 oldu. Eşittir 6 kök 3. Karekök 108 bu. Karekök 75. 75'i asal çarpanlarına ayıralım. 75'i asal çarpanlarına ayıralım. 3'e böldük 25. 5'e böldük 5. 5'e böldük 1. O zaman karekök 75 demek. Karekök 75 demek 3 çarpı 5'in karesi. O da 5 karekök 3 demek. Peki karekök 48. Aynı işlemleri yaparsak 48 karekök 16 çarpı 3, 48'i yazarsak 16'da 4'ün karesi, onu da karekök 16 çarpı karekök 3 yazarsam 4 kök 3 olur. Şimdi bizden istenen nedir arkadaşlar? Şu işlemin sonucu. O zaman yazalım. Karekök 75 yerine ne yazıyorum? 5 kök 5 kök 3 artı karekök 108 yerine ne yazıyorum? 6 kök 3 Eksi karekök 48 yerine de 4 kök 3 yazıyorum. 4 kök 3. Kök dereceleri ve kök içleri aynı. O zaman katsayılarını toplayıp çıkarıyoruz. Kök 3. 11, 4 <coughs> çıkarırsak 7 karekök 3 olur. Yani doğru cevabımız A seçeneğidir. Doğru cevap A seçeneğidir. Evet. Bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Karekök 0,1 artı karekök 4,9 artı karekök 6,4 çarpı kök 10 işleminin sonucu kaçtır? Önce şu ondalıklı sayıları rasyonel biçimde yazalım. Karekök 0,1 demek 1 bölü 10 demek. Karekök 4,9 demek 49 bölü 10 demek. Diğeri de karekök 6,4 karekök 64 bölü 10 demektir. Çarpı karekök 10. Sonra bunları ayrı ayrı bölüm biçimde yazabiliriz. Yani 1 kök 1 bölü kök 10 artı kök 49 bölü kök 10 artı kök 64 bölü kök 10 çarpı kök 10. Peki kök 1, 1 demek 1 bölü kök 10 artı karekök 49 7 bölü kök 10 artı 8 bölü kök 10 çarpı kök 10. Paydalar aynı. O zaman şunları toplarsak 8, 16 bölü kök 10 çarpı kök 10. Kök 10'lar sadeleşirse cevabımız da 16 olur. Yani doğru cevap B seçeneğidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi köklü sayılarla ilgili bazı kurallar verelim. Kök dışındaki bir sayı kök içerisine alınırken sayının üssü ile kök kuvveti çarpılır.
Yani şunu demek istiyoruz. Diyelim a üzeri x n'inci dereceden kökün içine almak istiyoruz. O zaman a üzeri x çarpı n diye alınır. Mesela 2'nin küpü çarpı 5. dereceden kök 3 olsun. Şimdi ben şu 2 üzeri 3'ü kök içine atarken 5. dereceden 2 üzeri 3 çarpı 5 çarpı 3 diye kökün içerisine atıyoruz. İşte 3 kök 2. 3'ü kök içerisine atarsak burada derece yazılmamışsa 2'dir. 3'ün karesi çarpı 2. Yani karekök 18 olur. 2 tane küp kök 4. 2'nin küpü diye kök içine atıyoruz. 2'yi kök içine attığımızda 2 üzeri 3 yani kök derecesini kuvvet alıyor çarpı 4. O da 8 çarpı 4'ten küp kök 32 demek. A üzeri 3 5. dereceden kök A kökün içine attığımızda 5. dereceden A üzeri 3 çarpı 5 çarpı A. Yani 5. dereceden A üzeri 16. Çünkü buranın da kuvveti 1. A üzeri 15, A üzeri 16 olur. Birinci özelliğimiz bu. Birinci kuralımız bu. İkinci kuralımız arkadaşlar, n'inci dereceden kök A, her iki tarafın n'inci kuvvetini alırsak şunlar birbirini götürür. Geriye ne kalır? A kalır. Üçüncü olarak da rasyonel kuvvet diyoruz. N'inci dereceden A üzeri P demek A üzeri P bölü N demek. Yani şuradan örnek dördüncü dereceden kök eksi 2'nin dördüncü kuvveti şunlar birbirini götürdü. Eksi 2 eşit oldu. Dördüncü dereceden karekök 32 demek. Dördüncü dereceden 2 üzeri 5, o da 2 üzeri 5 bölü 4 demek. Yani 7. dereceden 3 üzeri 2. Bu aslında 3 üzeri 2 bölü 7 demek. Veya karekök 5'in anlamı şu. Şurada kök derecesi 2'dir. 5 üzeri 1'dir. Bu da 5 üzeri 1 bölü 2 demek. Yani kuvveti rasyonel olan üslü sayıların hepsi aslında birer köklü sayıdır. Evet arkadaşlar, şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Hem üslü hem köklü sayı karıştırılmış. Dördüncü dereceden 2 üzeri x eksi 1 eşittir küp kök 4. Eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır? Şimdi biz önce şunları dördüncü dereceden 2 üzeri x eksi 1'i nasıl yazabiliriz? 2 üzeri x eksi 1 bölü 4 olarak yazabiliriz.
Peki küp kök 4'ü de küp kök 2'nin karesi dersek o da 2 üzeri 2 bölü 3 olarak yazılır. Şu değerleri yazarsak 2 üzeri x eksi 1 bölü 4 eşittir 2 üzeri 2 bölü 3. Peki tabanlar eşit mi? Tabanlar eşit. O zaman kuvvetler eşit olur. Yani x eksi 1 bölü 4 eşit olmalı 2 bölü 3'e. İçler dışlar çarpımı yaparsak 3 tane x eksi 1 4 çarpı 2. 3x eksi 3 eşittir 8. 3x eşittir 11. X eşittir 11 bölü 3. Yani doğru cevap E seçeneği olur. İç içe kökler arkadaşlar m'inci dereceden, içinde bir n'inci dereceden ve p'inci dereceden kökler varken şu kök derecelerini çarpıp bir kök içinde gösterebiliyoruz. Örneğin şurada kök dereceleri yazılmadığı zaman 2'dir, onu biliyoruz. 2 çarpı 2 yani 4. dereceden kök 5 olur. 3 şuralarda derece 2 olduğu için 3 çarpı 2 çarpı 2 kare kök 2. Yani 12. dereceden kök 2 olur arkadaşlar. Üçüncü olarak da şurada 2 var. Biz bu 2'yi önce şu içerideki kökün içine atacağız. 2'yi nasıl atıyorduk? 2 üzeri 4 diye atıyorduk. Ondan sonra artık 3 ile 4'ü çarpıyoruz. 3 çarpı 4, 2 üzeri 4 çarpı 2 yani 12. dereceden 32 olur. Evet, eğer şuralardaki gibi hani sadece en içerideki kök hariç diğerlerinde de mesela bunlarda da sayı varsa o zaman nasıl yaparız? M çarpı N çarpı R derecesi oldu. A üzeri N çarpı R. Her iki kökün de kuvvetiyle çarpıyoruz. B üzeri R çarpı C diye kök içine atabiliyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar şurada iç içe kökler verilmiş. O zaman biz önce ne yapalım? Şunu karekök 2 küp kök 4 bölü küp kök 4 kök 2. Önce şu iki kökün içine atmamız lazım. Nasıl atarız?
2 üzeri 3 çarpı 4 diye atarız. Paydadaysa da 4'ü kökün içine atalım. 3 çarpı 4'ün karesi çarpı 2 diye kökün içine attık. Peki burada kök derecelerimiz kaç? 2'dir. O zaman 2 çarpı 3 yani 6. dereceden 8 çarpı 4 32 oldu. Bölü 3 çarpı 2 4'ün karesi çarpı 2 o da 32 oldu. Yani kök dereceleri aynı oldu ve kök içleri de aynı oldu. 32 bölü 32'den cevap 1 olacak. Yani doğru cevap A seçeneğidir arkadaşlar. Evet. Burada da gördüğümüz gibi arkadaşlar 4. dereceden kök, 3. dereceden kök, karekök 256. Kök derecelerini çarpıp yani şunu nasıl yazarız? 4 çarpı 3 çarpı 2 256 diye yazabiliriz. Peki 4 çarpı 3 12, 24, 24. dereceden 256. 256 da arkadaşlar 2'nin 8. kuvveti demek. Yani şuradan devam edersek 24. dereceden 2 üzeri 8. Her iki tarafı 8 ile sadeleştirirsek küp kök 2 olur. Yani doğru cevap B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, devam edelim yine eşlenik ifadeler. A büyük 0 iken kök A'nın eşleni kök A'dır. Yani karekök A çarpı karekök A eşittir A olur. Eşlenik amaç şu arkadaşlar, çarptığınızda sonucu kökten kurtarmak demek. Mesela kök A'yı kendisiyle çarparsak kökten kurtarmış oluruz. Peki A artı kök B'nin eşleniği A eksi kök B'dir. A artı kök B ile A eksi kök B'yi çarparsak iki kare farkından A kare eksi kök B'nin karesi yani B olur.
Üçüncü olarak da kök A artı eksi kök B'nin eşleniği kök A eksi artı kök B olur. Yani zıt işaretli olur. Kök A artı kök B'nin eşleniği kök A eksi kök B. Kök A eksi kök B'nin eşleniği de kök A artı kök B olur. Örneğin kök 7 çarpı kök 7. Kök 7'ler birbirinin eşlenikleridir. Kaç çıktı? 7 çıktı. Kök 5 eksi 1'in eşleniği ne olacak? Kök 5 artı 1. Bunları çarptığımızda kök 5'in karesi 5, eksi 1'in karesi 1. Cevap da 4 olur. 2 artı kök 3'ün eşleniği de 2 eksi kök 3 olur. Çarptığımız zaman 2'nin karesi eksi kök 3'ün karesi, o da 1 olur. 4 eksi 3'ten 1 olur. Ya da 3 kök 2 eksi 2 kök 3'ün eşleniği ne olur? 3 kök 2 artı, ya şura eksi iken arası artı olacak. Artı 2 kök 3 olur. Bunları çarptığımızda yine birincinin karesi yani 3 kök 2'nin karesi eksi 2 kök 3'ün karesi. Karesini alırsak 9 çarpı 2'den 18, 4 çarpı 3'ten 12, o da 6 olur. Dördüncü dereceden kök x eksi y çarpı dördüncü dereceden kök x artı y'nin eşleniği de yine karesini alırsak kök x eksi y olur. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki derste görüşmek üzere.